Vatandaş olarak, evet arkadaşlar, bir vatandaş olarak devletimizden, yetkililerden şikayetçiyiz. 5-6 aydan belli çocuklarımız ödev yapamıyor, evlere giremiyorlar. Bu yüzden öğrencilerimiz çok mağdur. Mağdur olduğu için sağ olsun muhtarımız Şükrü Yadigar'dan ilgilendiği için, özel kepçe getirip kablolarımızı eştirdiği için ondan Allah razı olsun. Bilgilendirdi, gelip varacaklarını söylediler ama daha hala şu anda yine gelmiyorlar. Bu yüzden şikayetçiyiz. Eksiklerinin giderilmesini istiyoruz bir vatandaş olarak.
5-6 aydır belli bekliyoruz, bekliyoruz. Kendi imkanlarımızla bu kopuk kabloların uçlarını kendimiz bulduk. Müracaat ediyoruz. Halen gelmiyorlar. Şu anda çocuklarımız ders göremiyor. 5-6 aydır belli hep mağduruz. Tüm yetkililerden çare bekliyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız hep buralarda. Hep onlar da bir umutla bekliyorlar.
Kaç aydan beri canlı derslere giremiyoruz internet yüzünden. Muhtarımız sağ olsun kopuk kabloları buldular. Bağlayacak inşallah.
Mağduruz.